Herkese yeni bir P U B G Mobile videosundan selam arkadaşlar. Bugün militerdeyiz. Üstümüzde bir dörtlü var sanırım. Aşağıda silahımız var mı? Yok. Hemen içeri gireceğim. Kaskı da alamadık. Niye alamadı? Yan çatıda. İçeri giren de olmuş. S L R. Belki iş yapar. Çatıda hala dolanan birisi var. S L R S K S. Geliyor. Geliyor. Dışarıda biri var. Girdiler içeri. Adam acemi. Belli yürüyüşünden. Ver şunu ne varsa. Bir şey de yokmuş ki. Dışarıdan gelen. Şunu bitireceğim. Çalmasınlar. Olsun güzel. Burada bir tane daha bot var. Şunu bitirebiliyoruz mu? Bir otomatiğimiz yok. Aslında tabii ki botlardan alınabilir mi ya? Scar vardı onda. Ona gideceğim. Sağ taraf sıkıyor. Buna birazcık vurdum. Ve kiti almalı mıyım? Almayacağım. Üste çıktım. Şurada. Dışarıda çatışanlar var. Bomba. Buradalar. Bayağı kalabalık. Bu merdivende bekleyen var. Buradan geliyor. Tek miydin? Bu burayı temizlemiş. Bir barrel alacağım bundan. Barrel'ı vardı. Barrel'ı mı vurdun sen? Sen burada kimleri vurdun abi? Şunu rahat. Şunu unutmadım. Gördüm seni.
Arkadaşım muhtemelen sağda. Oraya süründü. Sağda kimseyi göremedim. Oynadım önüme. Şuradan şöyle. Ne olmaz bir bomba atayım. Abi ben atmadım. Elimden çıkıp gidiyor ya. Geldim abi. Arkadaşı geçti mi bunun? Bu tek miydi yoksa? Hayır abi ikisi de. Öbür tarafa oynayacağım. Bir kişi daha vardı orada. Kendi kendi kendine. Bot mu? Adam mı? Oynadım orayı seriden. Çok hızlı gidiyorum burada. Adamı gördüm. dokuz kilimi. Bakayım, göremezsem gideceğim buradan. Şu arkada Uaz vardı da. Yakında da araba vardır inşallah. Hiçbir ses duymuyorum şu an. Görünürde kimse yok. dokuz kilimiz var. Hemen hızlı oynayacağım. Bu herhalde bitti burası. Üstüne çıkarmış olabilir demek ki adam. Ses mes duyarsam geri dönerim. Dur hemen seriden gideceğim. Hiç kontrol edemem. Hızlı olmam lazım. Kimse de yokmuş zaten. Aa, araba geliyor. Aa, arka sıkıyor. Yok oldunuz yok. Oy çok iyiydik abi. Şimdi seri oynayacağım. Yolda bir bayılmıştı. Leşim çalındı. Leşim çalındı. Bitiremedim onu. Sizi gördüm, sizi gördüm. Hepinizi avlayacağım ben şimdi. Önce solumu sonra sağa. Gerçi sağda baygın var, dur. Gördüm. Önce baygını bitireceğim. Ah be, çalamadık. A K'de dört x takılmış abi ya. Sürünüyorlar. Ben buradan araba alıp evlere gideceğim. on iki kilimiz var. Çok iyi.
Şuradaki baygını çalsaydım güzel olacaktı. Bu adam ona gitmedi, bana geldi. Aa, buraya arabayla kafa atılmış. Onlar sıkıyor şu an. Üstlerine çekebilmek için. Göremedim. Arkadaşım koşacak. Hadi. on dört kilimiz var. Hayatta yirmi üç kaldı. Güzel. Bir yelek falan toparlayacağım onlardan. Hemen çıkacağım buradan. Daha gitmedim çünkü şaltere falan. Nasıl ama? Bunlar da bot ödülü. Şunları bir bitirelim. on altı oldu. Şundan da az bir şey mermi yelek alırsam tamam. Araba sesi duydum orada. Kup gördüm seni. Ateş edeceğim, dönsün. Çok. Senin takım arkadaşın? Yok herhalde. Tek mi dolaşıyorsun? Minimum biri daha var bunun arkadaşı. Benim bunu burada öldürdüğümü bildiği için buraya gelecektir o. Kapıları kapalı token. Aa, adam durmuş burada. Adam var. Senin ne işin var abi burada senin? Pusucu. Sabahtan beri sen adam vuruyorsun. Ben gördüm seni. A V M mi? Kullanamıyorsun sen, ver onu bana. Bot mu bu? yirmi oldu, çok iyi. dokuz kişi, hepsini bizim vurmamız lazım. Abi bitirdin mi ya? Bitirmeseydin biz alacaktık onu ya. Bitirme abi onu ya. Gittin bitirmeyi oynadın. Burada dolanıyordu. Başka yok. Baygın olan var mı burada? Yok. yirmi bir kill kalan beş. Bakalım. Denk gelme olasılığı.
A few moments later.
Buralar hala kapalı. Gelen giden olmamış. Aha, Mosiskan var. Araba niye bu kadar genişten dönüyor? Ha. Ulan benim malikanem seni nasıl alırsınız buradan? Gördüm ki seni. Lan niye dürbün oraya açtı?
Oha. Kafamız uçtu. Şimdi ben sana binanın içine oynayacağım. Buraya eğim koydum. Kafamız uçtu ya. Gerçi ben sana ince de bakarım ki buradan. Gösteriyor mu? Bu kadar basit. Bir tane şansa bala vurdun, ikinci vurdurtmam. yirmi ikiye ulaştık. Son kalan üç. Burayı. Aa, burada da yoklar ki ama. Abi nereye gittiniz yattınız ya? Şu öndeki uçacağım ya. Muhtemelen oradalar. Her yeri dolaştım ya, her yeri. Abi. Kapılar da kapalı. Allah Allah. Şimdi beni vurunca vurduk diye sevinecek misiniz? Aa, adam gördüm. Ne, ne yapıyor lan bu? Bitirmeyeceğim ki seni. Acı çektireceğim size. Vefalı arkadaş. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Videoyu bir beğenip bir de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İyi günler.
I'ma light this shit up.